Belki bir derin talu değilim. Size matcha öğretemem. Ama Türk kahvesi benden sorulur, bilen bilir. Bir sürü soru vardı. Şimdi onları tek tek cevaplayacağım. Hiç üşenmeyeceğim. Söz veriyorum. Ben bu boyda bir kupa tercih ediyorum. Çok fazla kahve zararlı çünkü. Böyle şey damacanalarla falan içmeyin. Bazıları demiş ki işte teneke ile paket arasında işte tadı çok farklı falan. Şimdi bunu kahve anlayamaz. Çünkü ben bunu mesela bir kere aldım. Sonra böyle aldıkça içine onu boşaltıyorum. O zaman iki tat birbirine karışıyor. Ben daha kârda oluyorum. Hani ikisinin de tadını almış oluyorum. O yüzden böyle şeylere çok takılmayın, tamam mı? Bak burasından tuttum sap. Kaşık. Bak şöyle çeviriyorsun. Attım. Ben geçen gün sol elimle de kapağı açabildiğimi fark ettim. Bundan sonra seni kullanacağım diye de sol elime söz verdim. Bunu niye diye sormayın. Yani her şeyi çok sorgulamayın zaten bu arada. Ay bir dakika. Dibek. Tamam mı? Bu da damla sakızlı. Şimdi bunlardan kendimize şey yapacağız. Karışım yapacağız. Aldım. Ay şöyle bak, elinden düşebilir. Sorun yapma. Panikleme bak, yavaş yavaş. Karıştır. Çalkala. Yallah. Makineye. Ay ne kadar güzel şey yaptın değil mi kafiye? Burnumda da siyah nokta şeyi bandı taktım da. Soru yani bu görüntü için. Neyse bu pişsin. Ben içerken unutmazsam size gösteririm. Şimdi şey sıkıldım anlat. İçine sakın dışına yapmayın. Bardağın içine girecek. Gördünüz değil mi? Bu şimdi soğusun ya da belki de soğumasını beklemem. Soğuk su koyarım üstüne, öyle içerim. Hadi afiyet olsun.